Ben bugün eve gelmiyorum Rıfat. Merak etmesinler. Sen giderken 4 tane ekmek al da bırakıver onlara.
Bir numaram mı var?
Var ya, büyük numara. Gündüz işine başlıyorum.
Hı. Ne işiymiş o?
Bilmiyorum ki Rıfat. Borçlandırdı ya bizi pezevenk. Şimdi esir gibi kullanacak. Kıymetini bilene para makinesi bu iş diyor ama...
Ya bakarsın öyledir.
İnşallah.
Vallahi bulsam ben de ikinci bir iş yapacağım.
Tamam oğlum, çalışalım. Bir şey demedik. Para kazanmak lazım. Onu biliyoruz, eyvallah. Ama böyle...
Aferin.
Dondum be Osman abi.
Biraz donacaksın aslanım. Öyle sıcak köşelerde oturup füy füy düdük öttürmeye benzemez bu. Heh, tanıştırayım. Hamdi Bey, eniştem Mehmet.
Merhaba.
Merhaba.
Şimdi Mehmet, mesele şu. Hamdi Bey bugün bizim bakanlıkta odacılığa başlıyor Allah'ın izniyle. Memur oluyor da bizim gibi anlayacağın. Kendisinin şu köşede çakmak tezgahı, çakmaklara gaz dolduracak.
Çakmak?
Ankara'nın en işlek yerinde. Sabah 8, akşam 6. Nasıl? İşine geliyor mu?
Vallahi günde 10.000'e para demezsin.
Duyuyor mu? Haftada 5 gün. Cumartesi pazar kendisi çalışacak.
Ben bu dükkanı kolay kolay kimseye emanet etmem. Arada Osman Bey var da.
Eksik olmayın.
Gördün mü bak? İşinin kıymetini bil. Çalış. İşine sahip ol. Tamam mı?
Tamam da Osman abi, yapabilir miyim dersin?
Ne varmış yapamayacak be? İki fıs fıs tamam.
Çakmak taşları.
Anladım.
Gazı doldurduktan sonra bununla fırçalarsın.
Fırçaları.
Tam doldurma sakın.
Olur doldurma.
Böyle yapar, bir çakarsın. Müşteri fazla bile doldurdu der.
Anladım.
Tamir için çakmak bırakırlarsa yarın veririz de.
Olur öyle derim.
Bozuk paralar da burada. Gaz doldurmaya 200, çakmak taşı 20 lira. O kendiliğinden 250'yi bulur zaten.
Anladım.
İşte hepsi bu kadar. Hadi kolay gelsin.
Sağ ol.
<laughs> Aslandır benim eniştem. Sen de şanslısın Hamdi Bey. Pırlanta gibi namuslu bir adam buldun. Akşama görüşürüz.
Görüşürüz Osman abi.
Bak şimdi Hamdi Bey, sakın yanlış anlama.
Estağfurullah.
16 yıllık odacı olaraktan konuşuyorum.
Ne dersen o olacak Osman Bey.
Bir kere bu meslekte kendini hiç belli etmeyeceğin. Hangi partiyi tutuyorsun, hangi fikrin adamısın, kim ne derse desin karışmayacaksın. Tahriklere kapılmayacaksın.
Anladım Osman Bey.
Ben tamı tamına 9 bakan, 25 genel müdür, 42 müsteşar gördüm şu 16 yılda. Biri gelir, öteki gider. Hiçbirine kulağı asma.
Tabii bana ne?
Bir kere bu meslekte rengini hiç belli etmeyeceksin. Sosyal demokratlar başa geçti, sen de demokratsın. Liberaller miktar oldu.
Ben de liberalim.
İşte bu kadar.
Şuna bir bakar mısın?
Nesi var bunun?
Ben ne bileyim kardeşim, bak işte yanmıyor. Oradan değil, böyle.
Ha. <laughs> Gazı bitmiş.
Doldursana.
200 liradır.
Biliyorum.
Nereden açılıyor bu?
Oo, sen ne biçim çakmakçısın yahu, onu da biz mi göstereceğiz? İşte şuradan açılır. Tornavidan yok mu?
Olmaz mı canım?
Düştü mü?
Nereye gitti o ya?
Bul şunu be kardeşim, bul, işimiz var.
Buluruz canım. Nereye gidecek? Buralardadır.
Bak şimdi başımıza gelene. Şu aksiliğe bak ulan. Hep beni bulur. 15 dakika sonra kalemde olmam lazım. İmzayı alamazsam yandım. 3 gün daha buradayım.
Heh, buldum.
Hadi kardeşim, hadi doldur şunu. Bakanlıkta hayati bir işim var.
Hemen.
Tamam tamam. Ver üstünü.
Bozuk yok muydu?
Memlekette bozuk para mı kaldı?
Öyle vallahi. Buyur.
Sağ ol.
Bereket versin. Ulan bak yine unuttum. Gazı doldurduktan sonra fırçala dedi adam.
Salepçi, sıcak.
Salepçi.
Doldurayım mı?
Doldur, doldur bakalım. İçimiz ısınsın. Donduk.
Sen burada yeni misin?
Öyle sayılır.
Başka biri oturdu burada da ondan sordum.
Hamdi Bey, o bugün memur oldu. Bakanlıkta odacı.
Odacı mı? İyi iş yapmış, 2 yıla kalmaz köşeyi döner.
Amma sıcakmış ha.
Şimdiki çakmaklar da amma antika ha.
Beğenmedin mi hemşerim? O kimin çakmağı biliyor musun?
Nereden bileyim ya? Müneccim miyim ben?
Bizim müdür beyin.
Belli, ağır çakmak.
Bizim parayla en azından 500 bini var.
Ne? Ayda kaç lira alıyor senin müdür?
Hediye geldi.
Sen şuna rüşvet desene.
Bak, kaptın 10.000 kağıdı. Kısa günün kârı işte. Durduğun yerde kim kime verir?
Bereket versin, iyi de dondum be Osman abi. Bir şey de yiyemedim.
Alışırsın. Böğün ilk. Her işte bir acemilik olur.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Neriman.
İyi akşamlar. Bunun için iyi konuşmuyorlar, çalışıyormuş.
Yok be Osman abi, günahını alıyorlar.
Sen öyle san, ateş olmayan yerden duman çıkmaz oğlum.
Hüseyin! Gelsene lan buraya! Bu kaçıncı çağrışım? Hüseyin gel buraya dedim!
Hepsi iyi de ben bu uyku işini nasıl yapsam be Osman abi? Uykusuz yürümez.
Kaçta çıkıyorsun işinden?
Sabah 4.
İyi, eve gel oyalanma. Yat 2 saat. 8'de orada ol.
Bir yatarsam kalkamam diye korkuyorum.
Lan sen de amma kaba gözsün. Biraz nefsine hakim ol aslanım. Akşamleyin geldiğinde de 2 saat yat bitti. Hadi iyi akşamlar, selam söyle.
Baş üstüne. Yat kalk bitti. Pezevenk söylemesi kolay.
Babam geldi. Abla babam geldi.
İyi be anladık. Bozuk plak gibi.
Öldüm Gülsüm, öldüm. Hemen yatacağım.
Bir lokma bir şey yemez misin?
Açım ama yatacağım. Kalkınca yerim. Kız, babaya bir öpücük yok mu?
Çekil baba. Hoş geldin baba.
Çalış kızım, çalış da memur ol.
Niye memur olayım baba? Başka iş mi kalmadı?
Keşke olabilsen. Sen bakanlıklardan birinde memuriyet ne demek biliyor musun? Millet bir sandalye kapmak için hava parası veriyor be. Niye yakmadınız sobayı?
Odun idare ediyoruz.
Etmeyin, yakın. Bundan sonra çakmakçılıktan iyi para geliyor. Böyle giderse evi tutarız.
Hadi inşallah. Bak iyi ki abimin sözünü dinledin.
Evet yahu Gülsüm. İyi ki dinlemişim. Bu senin abin büyük eşşoğlu eşek.
Ölmüş babamı karıştırma şimdi.
Babam dayıma eşi olacak dedi.
Buyur bakalım.
Sus lan!
Hadi ben yatıyorum. En geç 8.30'da uyandırın ha.
Olur.
Çekilsene biraz kız.
Bırak beni. Bırak. Anne! Şuna baksana.
Susun bakayım. Babanız uyuyacak, gürültü yok.
Bırak, şimdi top atsalar duymam vallahi.
Neredesin be düttüt, program başladı.
Sorma, uyuyup kalmışım.
Necip Bey çok kızdı.
Yapma be, burada mı?
Bugün erken geldi.
Aksilik işte. Gelmez gelmez, bir geleceği tutar, o da bizde patlar.
İşe mi başladın?
Ne bok yiyeyim.
Bu ne be kardeşim? Saat 11'e geliyor. Ne yapıyorsunuz siz burada? Şu hale bak. Pavyon mu, cenaze evi mi belli değil. <laughs> Neredesin sen düt düt? Demek bakmasak hep böyle. Ben de bu pavyon niye iş yapmıyor diyorum. Vallahi siz bilirsiniz. Bana göre boş. Olduğu gibi değiştirin programı. Bedava mı çalışıyorsunuz kardeşim? Nermin, hadi kızım, hadi soyun.
İyi de Necip abi ne söyleyeyim? Usul bilmem, makam bilmem.
Kızım boş ver usulü makamı şimdi. Kim onlar? Maksat müşteri şöyle biraz el çırpsın, neşelensin. Hadi bakayım hadi. Solistimiz Serap Hanım hastalanmış. Klarnetçimiz geç kalmış. Program yattı. Ulan biz icabında bir tefle bile müşteriyi ayağa kaldırırız be. Anladın mı? Nermin hazırlanana kadar pehlivan çıkacak sahneye. Program non stop devam. Hadi bakalım. Hadi. Ha, düt düt. Bir daha olmasın. Recep, söyle piste bir sandalye koysunlar. Göreyim seni pehlivan. Kendini kaptırıp da fazla uzatma ha.
Baş üstüne.
Alkış patlayınca kaldır herifi vur yere.
Baş üstüne efendim.